Siyasetin meşru kanalları ardına kadar açıkken sokaktan medet umuyor, sokağı adres gösteriyorsa kendini inkar ediyor demektir. CHP'nin içinde bulunduğu durum tam olarak da budur. Cumhuriyet Halk Partisi demokratik zeminde siyaset yapan bir parti gibi değil, marjinal bir örgüt gibi hareket etmektedir. Yaşananlar milletin malına, mülküne, kaynaklarına çöken yan kesicilerin adalete hesap vermesinden ibarettir. CHP Genel Başkanı'na buradan şunu söylemek istiyorum. Korkunun, paniğin, telaşın ecele faydası yoktur. Ne yaparsanız yapın, adaletin tecellisine engel olamazsınız. Sahibinin kim olduğuna bakmadan Beytül Mal'e uzatılan o kirli elleri kırmak Türk milleti adına yargının boynunun borcudur. Büyükşehir'i ve bazı ilçe belediyeleriyle İstanbul'u sarmaşık misali saran bu şebekenin kollarının nerelere uzandığı zamanla daha net görülecektir. Biz de hukuki sürecin selameti açısından anayasamızın bize verdiği yetki, sorumluluk ve görevleri harfiyen yerine getirmekten çekinmeyeceğiz. Seneler geçiyor ama CHP genel başkanları dayan yorgo ile yetiş yorgo ikileminden kendilerini bir türlü kurtaramıyor.